Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme kun li veliyyikel hüccet ibnel Hasan salavatuke aleyhi ve ala abai fi hazihi sa'a ve fi kulli sa'a veliyen ve hafizan ve gaiden ve nasira ve delilen ve eyne hatta tuskinehu erzeke tev'a ve tumetti'ehu fiha tevila. Birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Sallallahu aleyke ya veliyel asr edrikna ve erşidna vahdina. Peygamber Efendimiz Uhud Savaşı'nda yaralandı. Katade ve yine geçen de anlattığımız gibi solak olan bir tanesi, yani sol elini iyi kullanan bir tanesi bir taş atıp peygamberin alnını parçalamıştı. Hazreti Resul-i Ekrem almış olduğu yaralar neticesinde baygın düştü Uhud Savaşı'nda. Peygamber Efendimizin zaten bu baygın düşmesinin sebebine İblis, yani şeytan savaş meydanında bağırdı ki peygamber öldü, Muhammed öldü. Ve bundan dolayı da Müslümanlar sağa sola kaçışmaya başladı ve ordunun düzeni bozuldu. Ve savaş neticede yenilgiyle sonuçlandı. Hazreti Resul-i Ekrem elini yüzünü yıkadı ve müsaade etmiyordu o kan yere düşsün. Bir damla kan bile Hazreti Resul-i Ekrem'in yere düşmedi. Hazreti Resul-i Ekrem o kanı alıp gökyüzüne atıyordu. Ve gökyüzünden de yere düşmüyordu. Onu melekler alıyordu o kanı. İmam Cafer-i Sadık bunun sebebini açıklıyor. Niye peygamberin kanı yere düşmedi? İmam Cafer Sadık buyuruyor ki eğer peygamberin kanı o zaman yere düşseydi Allah bela indirirdi. Çünkü Allah insanlara insan olmaları için bir nimet gönderiyor. Peygamber gibi bir insanı gönderiyor.
ve kanunlarını gönderiyor. Ama insanoğlu Allah'ın göndermiş olduğu bu güzel nimetin değerini bilmiyor ve bunu öldürmeye çalışıyor. Ondan dolayıdır ki eğer bu peygamberin bir damla kanı yere düşseydi Allah yeryüzünde insan bırakmazdı. Bela indirirdi. Hazreti Resul-i Ekrem'in ve Uhud'da savaşanların yenilgi ve ölüm haberleri Medine'ye ulaşınca Medine'den insanlar Uhud'a gelmeye başladılar. Gelenlerin içinde Hazreti Fatıma da vardı. Hazreti Fatıma yani Peygamber Efendimizin kızı. Geldi babasının yanına ve babasını kanlar içinde gördü Hazreti Fatıma. Eline biz bir bez alarak babası peygamberin yüzünü gözünü silmeye başladı. Hazreti Resul-i Ekrem. Uhud Savaşı'nda çok tuhaf olaylar olmuştur. Örneğin Hazreti Resul-i Ekrem Hazreti Hamza'yı sordu. Dedi Hamza'ya ne oldu? Dediler ki ya Resulallah şehit oldu. Ve Hazreti Resul-i Ekrem geldi Hazreti Hamza'nın cenazesinin başına. Ve cenazeye baktı ki cenazede hal kalmamış yani. Hindiye lanetlik Hazreti Hamza'nın kulağını kesmiş, burnunu kesmiş, ciğerini sökmüş, karnını açmış tabii ki, göğsünü parçalamış ve ciğerini sökmüş. Ve hakaret etmiş yani cenazeye. Hazreti Resul-i Ekrem buyurdu ki, hiçbir şey dünyada beni amcam Hazreti Hamza'nın cenazesi kadar öfkelendirmedi. Çok kızdı peygamber. Yani bir cenazeye bu kadar hakaret edilmezdi. İslam'da bu olay da haram edilmiştir. Müsle deniliyor. Yani birisi öldü mü onun cenazesine hakaret etmek İslam'da da yasaktır. Müsaade etmiyor İslam dini. O cenazenin kulağını, burnunu kesmeye müsaade etmiyor. Müsle deniliyor İslam'da buna. Bu şekil Hazreti Resul-i Ekrem çok öfkelendi ve çok sinirlendi.
Uhud'da gerçekleşen tuhaf olaylardan biri de şu oldu ki geldiler Medine'den tabi o cenaze sahipleri falan cenazeleri Medine'ye götürecekler defnetmeye. Develere yüklediler cenazeyi, cenazeleri. Develer hareket etmiyordu. Medine'ye doğru gitmiyordu. Ne zaman yönlerini Uhud'a çevirseler Uhud'a doğru gidiyordu. Ve bu olayı peygambere haber verdiler ki ya Resulallah, develer gitmiyor. Cenazeleri yüklediğimiz develer Medine'ye doğru gitmiyor ama Uhud'a doğru çevirdiğimizde Uhud'a gidiyor. Peygamber Efendimiz buyurdu ki onlar kendi başlarına hareket etmiyor. Emir alıyorlar. Allah cenazelerin buradan gitmesini istemiyor. Hepsi Uhud'a defnedilecek. Ve Peygamber Efendimiz hepsini Uhud'a defnetti. Ve Uhud şehitliği şu anda da meşhurdur, vardır. Muaviye döneminde Uhud'un, Uhud mezarlığının, Uhud şehitliğinin önemini kaybettirmek istedi Muaviye. Çünkü Muaviye'nin Muaviye peygamberi de İslam'ı da sevmiyordu. Muaviye, Emeviler bunlar istemeden Müslüman olmuşlardı. O da ki Müslüman olmamışlardı. İçlerinde halen o putperestlikleri, gayrimüslimlikleri, müşriklikleri kalmıştı. Sadece dış görünümünde Müslüman olmuşlardı ki dünyavi işleri devam etsin. Yoksa Müslüman değillerdi, olmamışlardı. Dolayısıyla da her fırsatta Emeviler peygamber ve peygamber soyundan ve İslam'dan öç almak istiyorlardı, intikam almak istiyorlardı. Evet, Muaviye'nin annesi Hinde, babası Ebu Sufyan ve Muaviye'nin annesinin babası ki anlattık, o Hinde'nin babası Utbe Bedir Savaşı'nda ölmüştü. Hinde'nin kardeşi Velid Bedir Savaşı'nda ölmüştü. Amcası, Hinde'nin amcası Şeybe Bedir Savaşı'nda ölmüştü. Bunlar kimdir? Bunlar Muaviye'nin dedesidir, dayısıdır.
Dedesinin kardeşidir. Ölmüştü ve bu Hinde'nin içinde bir uhde bırakmıştı. Odur ki Hinde Hazreti Hamza'dan intikam almak istiyordu. Peygamberden intikam almak istiyordu. Muaviye de aynı zihniyetteydi. Ve Uhud şehitliğini millet, insanlar ziyaret ediyordu. Uhud şehitleri insanlar arasında değerliydi. Şu anda dahi haca gittiklerinde insanlar Uhud şehitliğini ziyaret ediyorlar. Yoğun bir kalabalık vardır. Mutlaka her hacca giden Uhud şehitliğini ziyaret ediyor. Bu da Muaviye'yi rahatsız ediyordu, Emevileri. Çünkü Uhud şehitlerini kim şehit etti? Komutan kimdi? Muaviye'nin babası Ebu Sufyan. Uhud'un komutanı müşriklerin başında Ebu Sufyan gelmişti. Ebu Sufyan Muaviye'nin babasıdır. Dolayısıyla da insanların Uhud şehitlerine saygısı, Uhud şehitlerine önem vermesi Muaviye'yi rahatsız ediyordu. Plan yaptı ki ne yapayım ki bu Uhud şehitlerini buradan kaldırayım ve bu şehitlik dağılsın, kaybolsun gitsin. Ve oradan su geçirtme kararı aldı. Su kanalı dedi, geçirteceğim. Herkes gelsin şehidini çıkarsın buradan. Cenazesini çıkartsın buradan. İnsanlar da geldi, cenazelerini çıkartmaya başladılar. Hangi cenazeyi açtılarsa cenaze sanki yeni defnedilmiş gibiydi. Muaviye'nin hüküm sürmesi Hazreti Resul-i Ekrem'in vefatından yaklaşık otuz beş kırk yıl sonra olmuştur. kırk yıl aradan geçmesine rağmen cenazeler halen tazeydi. Ve tarih diyor ki o belden şeyi kazarken, mezarı kazarken cenazeyi almak için e, belin veyahut da kazmanın demiri ucu cenazenin ayağına değdi. Ve ayak kanamaya başladı. Sanki canlı bir insanmış gibi. Normalde cenazeyi kessen bile kan akmaz ki. Hele bir de aradan kırk yıl geçen bir cenaze.
Bu şekil şehitler tazeydi. Ne elbiseleri ne de bedenleri çürümemişti. Hiçbir şey olmamıştı. Sanki uyuyorlarmış gibi hepsi o cenaze orada yatıyordu o mezarlıkta. Tabi bu da rahatsız etmişti Muaviye'yi. Ve şehitlerin bir daha e, o makamı, mevkisi belli olmuştu ki Uhud'da şehit olanlar mükemmel insanlardır. Hazreti Resul-i Ekrem Uhud Savaşı'na girmeden önce ve bütün işlerinde bir işi vardı, da istişare. İnsanları toplardı, bir şey yapacağı zaman istişare ederdi. Peygamber acaba bilmiyor muydu bir şeyleri ki istişare ediyordu? Yani Hazreti Resul-i Ekrem ne yapacağını bilmiyor muydu? İstişare niye yapılır? Daha doğru karar vermek için yapılır. İstişareler görüş almak, bilgi edinmek için yapılır. İyi de bir iştir. İslam dini teşvik etmiştir ki bir iş yapma, yaptığınızda mutlaka birilerine danışın, istişare edin. Görüş alın. Sizin göremediğiniz bir şeyleri birileri görebilir. İslam dininin lideri Hazreti Resul-i Ekrem de önemli kararlar alacağı zaman istişare ediyordu. Peki bizim istişaremizin manası bellidir. Bilgi edinmek içindir. Peki peygamberin istişaresinin sebebi nedir? Peygamber ki Allah'ın emriyle hareket ediyordu. Allah'ın bilgilendirmesiyle hareket ediyordu. Peygamber niye istişare etsin? Uhud Savaşı'na gidecek, istişare ediyordu. Ne yapacağını, nerede savaşacağını bilmiyor muydu? Allah ona bildirmemiş miydi? Niye istişare ediyordu? Peygamber Efendimizin istişaresinin iki sebebi vardı. Bir, insanlara bunu öğretiyordu ki insanlar işlerinizde istişare edin, sorun birilerine. Peygamber örnektir çünkü. Yaptığı işler Müslümanlar için olgudur, örnektir. Müslümanlar da peygamberin yaptığı gibi yapmak istiyorlardı. Dolayısıyla da peygamber istişareyi insanlara öğretmek için istişare, kendisi de istişare ediyordu. İkincisi, insanlara bir sorumluluk veriyordu. Yani insanlar orada örneğin karar alıyordu. Böyle olsun, böyle olsun. Peygamber de Allah'ın ona vermiş olduğu bilgiyle o kararları ne yapıyordu? Düzeltiyordu, dizayn ediyordu. İnsanları kırmadan dizayn ediyordu. Ama neticede insanlar öyle zannediyordu ki kendileri alıyor bu kararı. Peygamber öyle davranıyordu istişare kurulunda. Ve insanlar sorumluluk alıyordu.
Bilinçleniyordu insanlar. Ne yaptıklarının farkındaydılar. Dolayısıyla istişare ediyorlardı. Hazreti Resul-i Ekrem istişare etti. Ve kalktı eve geldi, zırhını giyindi. Dışarıya çıktı, insanlar baktı ki peygamber zırhını giymiş. Geldiler Resulullah Efendimiz'e dediler ya Resulallah, eğer istişarenin neticesini beğenmediysen emir sendedir, komuta sendedir. Ne istiyorsan öyle yap. Peygamber Efendimiz buyurdu, bir peygamber savaş zırhı giyindi mi savaşmadan onu çıkartmaz. Ben savaş zırhımı giymişim, savaşacağız. Hazreti Resul-i Ekrem dolayısıyla o savaşa gitti. Geldiler peygambere dediler ki ya Resulallah, müşriklerin ordusu kalabalıktır. Üç binin üzerindedir. Bizler ise bin kişiye yakınız. Üç yüz kişisi de zaten yoldan geriye döndü. Abdullah bin Ubey'in teşvikiyle, yoldan çıkartmasıyla o münafıkın yoldan döndüler. Geriye yedi yüz kişi kaldılar. Hazreti Resul-i Ekrem bu dediler ki peygamber, bu Yahudilerden bizim anlaşmamız var. Bunlardan yardım isteyelim. Diyelim ki bu savaşta bize yardım edin. Silah yardımı, insan yardımı. Peygamber Efendimiz buyurdu ki müşrike karşı müşrikten yardım alınmaz. Hiçbir zaman. Tarihi bir cümledir Hazreti Resul-i Ekrem'in bu cümlesi. Müşrike karşı müşrikten yardım alınmaz. Uhud Savaşı'nda evet gerçekten mucizeler olmuştur. Mükemmellikler olmuştur. Ama büyük de dersler vardır. Ve genelde merak edilen şeylerden biri şudur ki Vahşi'nin sonu ne oldu? Hazreti Hamza'yı öldüren, peygamberi derinden üzen Vahşi. Hinde'nin kölesinin sonu ne oldu? Evet, Hinde'nin kölesinin sonu Müslüman oldu. Vahşi geldi Peygamber Efendimiz'den özür diledi. Tabi daha sonra, savaştan epey sonra. Geldi Peygamber Efendimiz'den özür diledi ve Müslüman oldu. Peygamber Efendimiz de mecburen Müslüman olan birini kabul etmek zorundadır. Ama dedi ki Vahşi benim gözüme görünme.
Çünkü seni gördükçe amcam Hazreti Hamza'nın durumunu hatırlıyorum ve beni çok üzüyor. Bir ayet var. Ayet diyor ki onların sonunu sadece Allah bilir. Yani Vahşi'yi Allah affetti mi, affetmedi mi, cehenneme mi gitti, cennete mi gitti? Onu bizler bilmiyoruz. Tevbe suresinin yüz altıncı ayeti bize diyor ki ve aharune mercune le emrillah. Yani onların işini Allah'a bırakın. Allah biliyor onların işini. Cennete mi götürecek, bağışlayacak mı, bağışlamayacak mı Allah bilir. Onlara biz bir şey diyemiyoruz. Müslüman oldu, tövbe etti, Allah onu bağışladı diyemeyiz. Tövbesi kabul olmadı da diyemeyiz. Ama Peygamber Efendimizin davranışı bu oldu. Dedi ki Müslüman oldun, tamam. Ama gel gör ki e, benim gözüme görünme. Çünkü sen benim gözüme göründüğün zaman benim içim acıyor. Uhud Savaşı'ndaki olaylardan bir tanesi de şudur ki birinin gözü çıktı. Gözü çıktı. Ve Hazreti Resul-i Ekrem'in yanına geldi, dedi ki ya Resulallah gözüm çıktı benim. Peygamber Efendimiz gözünü aldı, yerine taktı. Allah Resulü'nün bu şifalı elleriyle onun gözü eskisinden de güzel oldu. Ve kaç tane bu şekil olay olmuştur. Kiminin kolu koptu, Peygamber Ekrem kolunu yerine taktı. Böyle mucizevi olaylar olmuştur. Peygamberin yarayı iyileştirme olayları da e, Uhud Savaşı'nda meydana gelmiştir. Dolayısıyla Uhud bizler için alınması gereken büyük derslerden e, biridir. Ki Müslümanların peygamberi terk etmesi, Allah'ın emrine uymaması ve sözüne bakmama neticesinde yenilmeleri ve başlarına bela gelmeleri. Evet, birileri diyor ya niye Müslümanlık bu haldedir? Niye Müslümanlar bu hale düştü? Sebebi Müslümanların kendisidir. Çünkü İslam dininin kanununa sen uymadın ki.
Örneğin genelde de bu işi diyenler cahil insanlardır, bilgisiz insanlardır. Hiç dinlerinden haber olmayan insanlardır. Niye bu savaşlar hep Müslüman ülkelerinde oluyor? Neden hep Müslümanlar facirdir? Neden hep Müslümanlar bir böyle durumdadır? Tek cevabı var bunun. O da şudur. Bunu diyen insanın bir kendisine ilk önce bakması lazım ki kendisi İslam dininin kurallarını ne kadar uyguluyor? E sen bir kuralı uygulamadın mı? Bir kanuna bakmadın mı? Bir kanunu uygulamadın mı? O kanun nasıl başarılı olsun? Nasıl başarılı olsun? Bir trafiğin düzenli akması için o trafik kurallarına uyulması gerekir. Eğer trafik kurallarına uyulursa o şehrin trafiği güzel olur. Ama insanlar kırmızı ışığı dinlemezse, yeşil ışığı dinlemezse, sollama veyahut da hız kurallarına uyma, uymazsa o trafik Allah bullak olur. Yani bir düzeni kurulması o kanunlara uymayla olur. Ey Müslüman, yani onu diyene diyorum. Sen ne kadar dinine uyuyorsun? Sen ne kadar dinini yerine getirdin ki de o din seni güzelliğe ulaştırmasın? Dolayısıyla da suç İslam'ın değildir. Suç İslam'ın kanunlarına uymayan Müslümanındır. Eğer Müslümanlar kanun ve kurallarına uysalar, dünyanın en izzetli insanları, en zengin insanları, en teknolojik insanları, en insan gibi insan olurlar. Ama buna uymadınız mı artık İslam ne yapsın? Evet, diyecek sözümüz budur. Uhud'dan alınacak en büyük ders budur. Uhud'da Müslümanlar peygamberin sözüne bakmadı. Kendi kafalarına göre hareket ettiler. Canlarını ve dünya malını peygambere ve İslam'a tercih ettiler. Sonlarda hüsran oldu. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.